Sevgili öğrencilerim, Özel Seviye Batıkent ailesi olarak
Bir süredir ayrıyız.
Ama bilmenizi isteriz ki
Eğitim süreklidir.
Bu yüzden evinizdeyken
EBA ve Seviye Online derslerini
aksatmadan takip edin.
Bol bol kitap okuyun.
Ailenizle olan iletişiminizi geliştirin.
Sağlıkla beslenin.
Düzenli uyuyun.
Dijital bağımlılığa kapılmayın.
Evde kalın, sağlıklı kalın.
Şüphesiz ki her zorluktan sonra
bir kolaylık vardır.
Her biriniz bizim için çok değerlisiniz.
Sizleri seviyoruz.